لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر.
El-Arabiyyetül fatihatül afak. Arapça ufukları açandır.
El-Lugatul Arabiyye lugatul ibade. Arapça ibadetin dilidir.
Lugata Arabiyete. Arapçayı seviyorum.
El Arabiyyat Fatihül Afak. Arapça ufukları açandır.
Arapça dünya çapında yaklaşık dört yüz otuz milyon insan tarafından konuşulmaktadır. Bir buçuk milyarı aşkın Müslümanın ibadet dilidir. Arapça, Çince, İngilizce ve Hintçeden sonra en yaygın dördüncü dildir. Arapça dünya dilleri içinde dat harfini barındıran tek dil olması nedeniyle dat dili ismiyle de anılır.
Arapça da sağdan sola yazılan bir dildir. Arapça, İbranice ve Aramice gibi hami sami bir dildir. Ailesi üye bir dildir. Arap alfabesi tamamen sessiz olan yirmi sekiz harften oluşur. Bu harfler harekeler ve uzatma harfleri olan elif, vav, ye kullanılarak sesli hale getirilir.
Arapça ile ilgili bazı genel kavramlar. Arapça on sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte Birleşmiş Milletler Kurulu'nun üç bin yüz doksanıncı sayılı kararı uyarınca altıncı resmi dil olarak kabul edilmiştir. B M Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO'nun sekiz Ekim iki bin on iki tarihli yüz doksanıncı oturumunda Fas ve Suudi Arabistan'ın teklifi üzerine alınan kararla her yıl on sekiz Aralık gününün Dünya Arapça Günü olarak kutlanması karara bağlanmıştır.
Arapçadan Türkçe'ye geçen kelime sayısı altı bin beş yüzü aşmıştır. Arapça yirmi iki devletin resmi dilidir. Arapça dünya çapında yaklaşık dört yüz otuz milyon insan tarafından konuşulmaktadır. Arapça bir buçuk milyarı aşkın Müslümanın ibadet dilidir. Arapça, Çince, İngilizce ve Hintçeden sonra en yaygın dördüncü dildir. Arapça, dünya dilleri içinde dat harfini barındıran tek dil olması nedeniyle dat dili ismiyle de anılır.
Nimetane mağbunun fihime kesirun minen nâs es-saat vel ferak. Kul âmentu billahi sümme estegim. Hayrun nâs men dalla umrihi ve husna amelüh. Men dalla ala hayrun felekü mislu ecrin failih.
Tane mabunun.
Fihime kesirun minen nâs es-saat vel ferak. Kul âmentu billahi sümme estegim. Hayrun nâs men dalla umrihi ve husna amelüh. Men dalla ala hayrun fellehu mislu ecrin failih.
الصبح بدا من ولعته والليل دجا من غفرته. الصبح بدا من ولعته والليل دجا من غفرته. فاق الرسل فغر على السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا السبل لدلالته. كنز الكرم مولى النعم حادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم حادي الأمم لشريعته.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Gününüz kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun. on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü kutlu olsun.
من أرضى أنا لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم.